Evet arkadaşlar, iyi günler. Diğer bir videomuz şu anda çıkrık. <clears throat> Arkadaşlar çıkrık eksenleri aynı, yarıçapları farklı ve sabit bir eksen etrafında dönen silindirlerden oluşan sisteme çıkrık diyoruz biz arkadaşlar. Çıkrık genellikle kuyu çıkrığı diye söylenir arkadaşlar ilk başlangıçta. Az önce zaman kaybetmeyeyim diye ben şunu çizdim. Bunun üzerinden başlayarak anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar kuyu çıkrığı dediğimiz şey bildiğiniz eski e, köylerde yaşayanlar falan bilir. Şimdi de süs olarak kullanılıyor bu. Bir kuyu düşünelim arkadaşlar. Kuyudan su çekmeye yarayan bir sistem gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben buraya baktığımda şuradan bir gözlemci olarak baktığımı düşünelim arkadaşlar. Şurada bir kuvvet uyguladığım kolum var benim. Biz bu kuvvet uyguladığım kola büyük R harfini kullanıyoruz arkadaşlar. Şurada yükün asıldığı olan silindirin yarıçapına ise küçük r diyelim. Arkadaşlar yandan bakan gözlemci bunu nasıl olarak görecek? Dışarıda büyük bir silindir var. Kuvvetin uygulandığı, içinde de yükün asıldığı küçük bir silindir var. Şurası da şu merkez noktası gibi düşünebilirsiniz. Yani biz yükü nereye astık arkadaşlar? Buraya astık. Şuna P dedim. Kuvveti nereden uyguladım? Buradan uyguladım diye ifade edebilirim. Şimdi gençler P'yi yük diye her defasında söylüyoruz. F'in her defasında kuvvet olduğunu söylüyoruz. Bakın şurası küçük R harfi yani küçük silindirin yarıçapı. Şurası ise büyük R yani büyük silindirin yarıçapı diye geçmektedir. Şimdi gençler o zaman ben buraya düşündüğümde normal standartlarda şurası bizim merkez noktamız gibi düşünürsek şurası yük kolu, şurası da kuvvet kolu oluyor. E o zaman kuvvet kolum büyüktür, yük kolum büyüktür. Tabii ki yük kolu yani büyük R daha büyük oluyor. O zaman büyük R küçük büyüktür, küçük R olduğundan dolayı burada her zaman ne var arkadaşlar? Kuvvet kazancı var. Her zaman kuvvet kazancı var diyoruz. Arkadaşlar formül verecek olursak da ben formülde veriyorum her basit makinede olduğu gibi. Pire fare diyorum burada da. Pire fare. Gençler pire fareye göre daha küçüktür. Pire küçük, R'si küçük, fare büyüktür. R'si büyük diye de kodlayabiliriz. Veyahut arkadaşlar yük yani P çarpı yük kolu yani küçük R, kuvvet F çarpı kuvvet kolu yani büyük R diyebiliriz. Formülü yapacak olursak da bu şekilde ifade etmiş olabiliriz arkadaşlar. Şimdi gençlik biz buraya baktığımızda her zaman kuvvet kazancı vardır dedik ya arkadaşlar. Bazen burada sorularda dikkat etmenizi istediğim şey şu.
E, kuvveti içerideki küçük silindirden uyguluyorlar. E, o zaman kuvvet kazancı olmuyor arkadaşlar. E, buna örnek olarak da merdaneyi veriyorlar. Merdanede e, kuvvet uyguladığınız yer içerideki küçük kısım arkadaşlar. Mesela bunda da kuvvetten kazanç yok. Burada biraz dikkatli olmanızı sizden istemekteyim arkadaşlar. Şimdi kuvvet kazancı bütün basit makinelerde olduğu gibi yük bölü kuvvetten bulunuyor. Burada arkadaşlar şuradan da bulabilirsiniz. Kuvvet uygulanan silindirin yarıçapı, kuvvet uygulanan silindirin yarıçapı bölü yükün asıldığı silindirin yarıçapı. Yükün asıldığı silindirin yarıçapı diyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyecek olursak buna büyük R, buna küçük R diyebiliriz. Buna P, buna da F diyebiliriz arkadaşlar. Kuvvet kazancı yöntemini biz buradan da direkt olarak bulabiliriz. Arkadaşlar günlük hayatta nerelerde kullanılıyor? Bunlar da sorularda karşınıza gelecektir. Bunlar üzerine de ufak tefek örneklendirme yapmak istiyorum sizlere. İlk önce kuyu çıkrığı dedik. Zaten bizim temelimizde anlatılırken bunun üzerinden anlatıyoruz arkadaşlar. Anahtar buna örnektir. Tornavida örnektir. Kıyma makinesi. Şimdi gençler kıyma makinesi dediğimizde lütfen aklınızda e, yeni elektrikli kıyma makinelerinden gelmesin. Bu eski tip e, kıyma makinesi gibi düşünebilirsiniz. Bisiklet pedalı, olta. Şimdi burada olta diyorum arkadaşlar ama olta çıkrığı. O balığı çekilen kısım gibi düşünebilirsiniz. E, kahve değirmeni, kahve değirmeni, direksiyon, ee, başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Anahtarı söyledik mi? Evet, anahtarı söyledik. El matkabı diyelim. El matkabı. El matkabı. Direksiyon. Kapı kolu. Arkadaşlar kapı kolunu düşünün. Uygu, kuvvet uyguladığınız yer kenardadır. Uçtadır. Buradan daha rahat veya rahatlıkla işlev yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu da aklınızın ucunda örnek olarak kalsın. Ee, mesela musluk başı diyelim. Musluk başı. İngiliz anahtarı. Orada da arkadaşlar kuvvet kolu uzun olduğunda kuvvetten kazanç yaparız diye direkt olarak ifade edebiliyoruz. Bunları lütfen unutmayın. Bu bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Bunlar kafanızda bir e, net olarak sorularda kalsın arkadaşlar. Şimdi gençler ben buraya baktığımda ben buraya baktığımda e, şimdi şöyle bir çıkrık çizeyim. Özür dilerim, biraz yuvarlak kaydı bu sefer. Gençler ben buradan yükü astım. Özür dilerim, şöyle yük. Şuradan da kuvveti uyguladım. Bakın.
Şuraya küçük R, çok belli olmadı, özür dilerim. Şuraya da büyük R dedim. Arkadaşlar, çıkrıklarda kuvvet kazancını arttırmak için iki tane yöntem var. Bunlardan birincisi veya ilki diye söyleyebilirim. O da şudur arkadaşlar. Kuvvet uygulanan kuvvet uygulanan silindirin, yani büyük R'nin arkadaşlar, yarıçapı yarıçapı arttırılmalı veya arkadaşlar yükün asıldığı silindirin, yani küçük R'nin yarıçapı azaltılmalıdır arkadaşlar. Bu ikisi kuvvet kazancını arttıran etkilerin en temelinde gelir arkadaşlar. Kuvvet kazancını arttırır. Gençler, aklıma gelmişken burada bir şey söyleyeceğim. Şurada kuvvet uygulanan kolu bazen soruyor. Şunu, şurasını bakın. Arkadaşlar, burasının artması veya azalması kuvvet kazancına hiçbir türlü etki yapmaz. Veya arkadaşlar şurada e, şu uzun silindirin, küçük silindirin uzunluğunu artırıp azaltmaktan bahsediyor. Bu da hiçbir etki yapmaz. Bunu da özellikle söylemiş olalım arkadaşlar. Böylece kısaca çıkrık videomuzda anlatmış olayım sizlere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.